Atatürk ve Namık Kemal doğrudan bir ilişki içinde olmamış olsa da, Atatürk'ün fikir dünyasının şekillenmesinde Namık Kemal eserleri ve düşünceleri büyük bir etkiye sahiptir. Atatürk, gençlik yıllarından itibaren Namık Kemal ve vatan sevgisi, özgürlük tutkusu ve bağımsızlık idealleriyle büyümüş, bu idealleri liderlik yolculuğunda kendisine rehber edinmiştir. İşte Atatürk ve Namık Kemal arasında fikirsel bir bağ oluşturan önemli detaylar ve anılar.
Selanik'teki gençlik yılları ve Namık Kemal etkisi.
Atatürk'ün Selanik'te genç bir asker olarak eğitim gördüğü dönemde, Namık Kemal'in özgürlük ve bağımsızlık üzerine yazdığı eserler gizlice okunuyordu. Atatürk, bu dönemde Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi adlı şiirini defalarca okumuş ve ezberlemişti. Arkadaşlarına bu şiiri okurken sık sık şu mısraları vurgulardı.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini?
Bir arkadaşının bu dizeleri okurken duygulandığını gören Atatürk, ona dönüp şöyle demiştir.
Unutma, Namık Kemal'in bu çağrısı sadece bir şiir değil, bir milletin uyanışıdır. Bu çağrıya cevap verecek olan bizleriz.
Namık Kemal'in hürriyet ve bağımsızlık fikri.
Atatürk, Namık Kemal düşüncelerinin Kurtuluş Savaşı'nın ruhuyla birebir örtüştüğünü ifade etmiştir. Bir gün, bağımsızlık üzerine bir konuşmasında, Namık Kemal ve özgürlük fikrine olan hayranlığını şu sözlerle dile getirmiştir.
Namık Kemal, milletin hürriyet aşkını alevlendiren ilk kıvılcımdır. Onun yazdıkları, milletin onurunu ve bağımsızlığını koruma kararlılığını diri tutmuştur. Biz bugün onun hayalini gerçekleştirmek için mücadele ediyoruz.
Nutuk'ta Namık Kemal'e atıf.
Atatürk, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Büyük Nutuk'u okurken, bağımsızlık mücadelesinin temellerinden bahsettiği bir bölümde dolaylı olarak Namık Kemal fikirlerinden esinlendiğini ifade eder. Halkın bağımsızlık ve özgürlük arzusu için şu yorumu yapar.
Bir millet, zincirlerini kırmadan tam anlamıyla bağımsız olamaz. Bu, bir halkın en doğal hakkıdır. Namık Kemal, bu bağımsızlık ruhunu ilk haykıranlardan biridir.
Atatürk'ün Vatan yahut Silistre hakkında yaptığı yorum.
Atatürk, Namık Kemal eseri olan Vatan yahut Silistre adlı tiyatro eserini genç yaşlarında okuduğunda çok etkilenmişti. Bir gün, bu eser üzerine arkadaşlarıyla yaptığı bir sohbette şunları söyledi.
Vatan yahut Silistre, bir vatanın sadece toprağı için değil, onun üzerinde yaşayan milletin onuru için nasıl mücadele edilmesi gerektiğini anlatan bir manifestodur. Bu eser, milletimizin vatan sevgisini diri tutan en önemli eserlerden biridir.
Namık Kemal'in kabri ve Atatürk'ün saygısı.
Cumhuriyetin ilanından sonra Atatürk, Türk edebiyatının ve bağımsızlık düşüncesinin öncülerine olan saygısını birçok kez dile getirmiştir. Namık Kemal kabri ile ilgili konuşmalarında, onun bir millet için ne kadar önemli olduğunu şu sözlerle ifade etmiştir.
Namık Kemal, sadece bir yazar değil, bu milletin vicdanıdır. Onun hatırasını yaşatmak, ona olan borcumuzdur. Özgürlük ve bağımsızlık düşüncesi, onun mirasıdır.
Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi'nin kurtuluş mücadelesindeki yeri.
Bir gün Kurtuluş Savaşı'nın en zorlu günlerinde, Atatürk, karargahında arkadaşlarına dönerek, Namık Kemal Hürriyet Kasidesi'nden şu mısraları okudu.
Hürriyet, hakikat çehresinin en parlak aydınlığıdır.
Bu sözleri okuduktan sonra arkadaşlarına şöyle dedi.
Bizim mücadelemiz, bu mısraların anlamını bu milletin her ferdine yaşatmak içindir. Namık Kemal'in hayalini gerçek kılmak bizim görevimizdir.
Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve Namık Kemal ilhamı.
Atatürk'ün ünlü gençliğe hitabesinde, Namık Kemal'in gençlere yönelik özgürlük ve bağımsızlık çağrılarının etkisi olduğu söylenir. Atatürk, bir gün hitabenin yazılış sürecinden bahsederken şöyle demiştir.
Gençlik, bir milletin geleceğidir. Namık Kemal, gençlere olan inancını her satırında dile getirmiştir. Bizim de görevimiz, o gençliği vatanın en büyük gücü haline getirmektir.
Benim öğretmenim Namık Kemal'dir.
Atatürk, gençlik yıllarında Manastır Askeri İdadisi'nde okurken Namık Kemal'in eserleriyle tanıştı. Özellikle Vatan Yahut Silistre adlı tiyatro eseri ve Namık Kemal'in yazıları, Atatürk'ün bağımsızlık ve özgürlük üzerine düşüncelerini derinden etkiledi. Bir sohbet sırasında yakın çevresine şu sözleri söyledi.
Benim öğretmenim Namık Kemal'dir. Onun yazdıklarını okurken vatan sevgisi ve hürriyet tutkusu içime işledi. O, milletimizin özgürlük hayalini alevlendiren en büyük fikir adamıdır.
Sonuç: Atatürk ve Namık Kemal'in ruhsal bağı.
Atatürk, Namık Kemal'i yalnızca bir edebiyatçı olarak değil, aynı zamanda bir fikir lideri ve bağımsızlık mücadelesinin ilham kaynağı olarak görmüştür. Namık Kemal'in eserleri ve düşünceleri, Atatürk'ün hem gençlik yıllarında hem de liderlik sürecinde bağımsızlık ve hürriyet ideallerini pekiştiren önemli bir kaynak olmuştur. Atatürk, sık sık Namık Kemal'in fikirlerini anarak, onun bağımsızlık mücadelesindeki rolünü bir saygı ifadesiyle dile getirmiştir.